Bugün de 127 Panda'nın kontrol demirini takacağız. Üretici firma kontrol demirinin de bir değişiklik yapmış. Sekmanları çıkartmış, normal vida koymuş. Onu sadece size bir gösterelim. En azından bilginiz olsun. Şimdi bir kontrol demirimiz şu şekilde geldi. Şöyle 90 derece inen kısmı var. Bunu biliyorsunuz. Şunu aldık şu şekilde. Şuradan geçirdik. Bunu düz de takabilirsiniz. Ters de takabilirsiniz. Ben bu şekilde takıyorum. Siz ters de takabilirsiniz. Şurada kontrol demirimizin bak şöyle yuvası var. Yuvaya geçti. Yine getirdik şunu şu şekilde. Şurada yeni şeylerde şu demirlerimizde önceden tek sekman takılması için burada şey vardı. Şimdi biraz daha iyi, daha iyi olmuş. Çünkü karşılıklı vida atılmış, bakın şöyle. Burada da aynısı var. Burada da aynısı var. Ve alt kısımda da aynı şekilde var. Biz ne yapıyoruz şimdi? Aldık şunu şöylece. Tabii bunu şöyle bakın. Önceden şurada sekman takıyorduk. Arka kısma geliyordu. Şimdi bunlar delikler karşılıklı. Şuradan vidamızı aldık. Şu şekilde taktık. Bunu tornavidayla da takabilirsiniz. Matkapla da. Şöyle getirdik şunu. Bunu tabi pense yardımıyla da sıkabilirsiniz. Anahtar yardımıyla da sıkabilirsiniz. Şu şekilde sıktık. Sonra şunu koyuyoruz. Şu şekilde getirdik. Yuvalarını oturtturduk şöylece. Bir de şimdi biraz önce dediğim gibi firma daha güzel yapmış. En azından karşılıklı kol sağa sola oynamıyor. Şöyle koltuğa takılacak ama şuradan geçip şuraya koltuğu tuttuktan sonra ben sadece görün diye bunu bu şekilde size göstermek için aldık şunu şöyle şu şekilde. Şöyle karşılıklı bak şu şekilde şeyler var. Orta 3 tane delik var. Şöyle karşıya getirdik. Sekman olayını bitirmişler. Eski ürünlerde var. Şu şekilde yaptığımız zaman bakın bu şekilde, ama kolay kolay artık tam sıkıştırdığın zaman oynamaz. Şöyle kısaca tekrar göstereyim. Koltuğu hafifçe oturtturayım.
Koltuğu aldık şu şekilde. Kanallar var. Kanallardan geçirdik. Bunu ileri geriye yapabiliyorsunuz. Tabii şöyle vidaları var. Uzun vidaları var. Onları ben şimdi takmayacağım. Bize zaten diğer videolarımızda var. Getirdik tekrar. Bakın şuradan. Biz genelde ortaya takıyoruz ki daha şey olsun diye. Şöyle getirdik. Aynı şekilde şuradan sıkabildiğiniz kadar sıkın ki kol oynamasın. Bu şekilde Panda 127'nin koltuğu, kontrol demiri ve koltuğun takılması bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.